Merhaba arkadaşlar, size kanalımı tanıtacağım. Daha doğrusu şampiyonlarımı göstereceğim Mucoç'ta. 5 tane 6 yıldız R3'üm var. Doktor Doom, Kaptan Marvel, Falcon, Nick Fury ve Ghost. Wasp R2. Magneto'ya kadar R2 arkadaşlar. Ondan sonrası da R1 6 yıldız hero'larım. 5 yıldızlarım da bunlar. Ve ondan sonrası 4.55. Genelde karakterlerimi pek yükseltmiyorum. Ama çok fazla arena oynuyorum. Neredeyse olmayan 5 yıldız kalmadı pek. Aslında varmış bayağı da. Pek kalmadı sayılır aslında. Hesabımı 15 ayda bu seviyeye getirdim. Hesabımın şu anda global puanı gördüğünüz gibi 1 milyon 810 bin. Prestijim 11.232. 81 defa MVP oldum. El becerimiz fena değil. 6. sahneye fullledim. 7. sahneye fullledim. Cehennem tek tur attım. Şu anda Türkiye'de 284. sıradayım. Dünyada ise 10.274. sıradayım. Yani 15 ayda bu kadar hızlı gelişebilecek başka birisini tanıyorsanız bilmiyorum. Ben elimden geldiğince hızlı gelişmeye çalıştım. Aradan ara ihmal etmedim hep. O şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.